AK Parti Samsun Milletvekili adayı Avukat Ersan Aksu seçim çalışmalarını Havza ve Ladik ilçelerinde sürdürdü. Aksu her iki ilçede teşkilat mensuplarıyla birlikte esnaf ziyareti gerçekleştirirken sorun ve talepleri dinledi. 14 Mayıs seçimleri için destek istedi. Cumhur İttifakı seçim merkezlerini ziyaret eden Aksu ayrıca vatandaş buluşmalarının yanı sıra özel ziyaretler de gerçekleştirdi. Her iki ilçede de büyük sevgi, ilgi ve destekle karşılaştıklarını belirten Avukat Ersan Aksu, Havzalı ve Ladikli hemşehrilerimizin 2001 yılından itibaren AK Parti'ye her zaman büyük destek vermiştir. 14 Mayıs seçimlerinde de yine aynı desteği vereceğinden şüphemiz yok. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve bizlere destek olan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Biriz, beraberiz, güçlüyüz. Hep birlikte yola devam dedi.